Kardeşlerim, anlatması bile çok <laughs> zevkli, <laughs> bahsetmesi bile insanı mutlu eden bir rüyadan bahsedeceğim. Rüyada baklava görmek neye işarettir? Kardeşlerim, baklava deyince yüzlerde bir gülme oluyor nedense. He, bakl- baklava sevmeyen bir insan var mıdır? Onu da bilmiyorum. Denk gelmedim hiç baklava sevmeyen bir insana. <laughs> Baklava görmek toplu paraya işarettir kardeşlerim. Baklava müjdeli habere, tatlı sohbete, sevince, hayır işlemeye işarettir sevgili kardeşlerim, kıymetli dostlarım. Böyle tepsiyle baklava görmek, o toplu paraya, böyle güzel sözler duyacağınıza, sevinç ve mutluluğa kardeşlerim işarettir. Kişinin rüyasında bir tepsi baklava görmesi, e, gömmesi değil görmesi. <laughs> Bir tepsi baklava görmesi iyi geçinmeye, yeni arkadaşlar edinmeye, arkadaş çevrenizin böyle genişlemesine, dostluklara, dostluk kurmaya işarettir sevgili kardeşlerim. Rüyasında baklava gören kişinin sevinçli olacağı söylenir kardeşlerim. Bir de baklava görmek şey derler, helal rızka işarettir. Helal rızık da çok güzel bir şey be. Yani insanın hakikaten kazancına haram karıştırmaması, kazandığının böyle yüzde yüz helal, Allah'ın izniyle, emeğimin karşılığı, hiç hile yok, hurda yok, anladın mı? Ee, işimi ihmal etmedim, işverenime, amirime hiç böyle hakkın geçmiyor, görevini layıkıyla elinden geldiği kadar en güzel şekilde yapmaya çalışıyorsun ve helal para kazanıyorsun, götürüyorsun çoluğuna çocuğuna harcıyorsun, evine rızık alıyorsun, alışveriş yapıyorsun, anladın mı? Çoluğun çocuğun ihtiyacını görüyorsun. Çok güzel bir şey helal kazanmak. Allah'ım hepimize nasip eylesin. İşte baklava görmek helal kazanca işaret. Ya sevgili kardeşlerim, rüyada baklava açtığını görmek. Ev baklavası. Allah Allah! Baklava açmak aile halkının sevincine, mutlu gelişmelere, kolay geçim ve rızka yorumlanır kardeşlerim. Baklava açan kişi denilir ki çevresine böyle iyilik yapan cömert bir kimsedir diye ifade edilir. Baklava açmak cimrilikten sakınarak kardeşlerim cömert davranmayı gösterir. Rüya sahibi için helalinden kazanacağı böyle helal para ve onunla aldığı helal rızık olarak tabir edilir sevgili kardeşlerim.
Baklava e, bazı tabirlerde müjde olarak geçiyor. Bir müjdeli haber alacaksın. Müjde. Maaşa zam. O da nasıl müjde? Ne bileyim, bir çocuğunuz olacağı olur. Ee, bir iş görüşmesine gitmişsindir. Atama bekliyorsundur. Ev alacaksındır. Bir yerden bir para bekliyorsundur mesela, değil mi? Ya müjde işte, al sana müjde. Baklava gören kişi müjdeli bir haber alır diye kardeşlerim ifade ediyor alimler, tabir alimleri, rüya tabiri alimleri. Baklava satın almak, bir tatlıcıdan, böyle baklavacıdan baklava satın aldığını gören kişi, o da sevineceğine işarettir. Baklava veren kişi, birisine baklava verdiğini, tatlı verdiğini gören kişi hayır işleyeceğine işarettir kardeşlerim. Böyle tepsiyle baklava gören kişi, bundan yiyen kişinin talihinin, şansının, bahtının açılacağına işarettir. Rüyada baklava almak, rüya sahibinin kazanacağı helal rızka, rüyayı görenin zenginliğine, ferahına, geçiminin kolay olacağına delalet eder. Allah Allah, ne güzel bir rüyaymış ya. Baştan sona hayır değil mi? Allah Allah. Allah'ım o hayrı daim etsin inşallah. Böyle bir rüya gören kardeşlerim, Allah'ım o hayırla sizleri sevindirsin inşallah. Allah'ım mani keder vermesin sizlere. Kazancınıza Halil İbrahim bereketi versin inşallah. Can kardeşlerim. Evet, rüyada baklava görmek müjdeye işaret. Müjde. Bir müjde gelecek, bir hayırlı haber gelecek. Ne gelecek acaba? Ne bekliyorsunuz? Rüyasında baklava yediğini gören diyor müjdeli haber alır. Birisine baklava ikram ettiğini görmek. Büyük bir işe girişeceğine, o işte de başarılı olacağına. Bak, büyük işe girişmek önemli olan o değil, anlıyor musun? Olay büyük işe girişmek değil. Giriştiğin büyük işte başarılı olmak. Derler ya, azdan az çoktan çok gider. Allah muhafaza, büyük işe girdin, büyük yatırım yaptın. Bir tutmazsa patlar, güme gidersin yani. Bir dağıldığın zaman ne o, toparlayamazsın büyük oynuyorsan eğer. Anladın? Ama adam on tane çorap almıştır. Ya bunları satayım da bugün e, <laughs> ekmek getireyim. Bugün satmazsam yarın satarım. Ama adam elli milyon T L'ye fabrika kuruyor falan, anladın mı? İşte devletten destek alıyor, bilmem neler yapıyor falan. Bir de tutmadı. Koca dükkan açıyor mesela adam. Bir yere, bir şehir merkezinin göbeğine bir kıyafet dükkanı. Bir tutmadı, Allah. Allah. Hele bir de borçlan, dertle açtıysan böyle sağdan soldan borç morç aldın.
Allah muhafaza etsin, Allah yardımcımız olsun kardeşlerim. Bir tepsi baklava satın aldığını görmek bir emlak sahibi, gayrimenkul, ev bark, tarla tapan, ona işaret inşallah. Rüyada insanlara baklava dağıttığını, ikram ettiğini görmek, o da helal olan tüm dünya nimetlerini tatmaya, hüzün ve kederden uzak ve mutlu bir hayat yaşamaya işarettir. İnsanlara iyilik etmeye tabir olunur kardeşlerim. Rüyada baklava yediğini gören kişi bir insana e, beklemediği yerden eline bir para geçeceğine işaret veya da bir mirastan bir hisse kalacak sana. Oo. <laughs> Evet, ona işaret kardeşlerim, sevgili dostlarım. Genel mana itibarıyla baklavaya ne diyebiliriz? Müjde, sevinç, mutluluk, para, zenginlik, bereket, hayır, böyle güzelliklere işaret işte. Ya huzur demek, kazanç demek Allah'ın izniyle. Arzu ettiğiniz ve çok istediğiniz bir gelişmenin yaşanacağına ve bunun vesilesiyle de sizin e, mutlu olacağınıza işarettir sevgili kardeşlerim. Çok hayırlı, çok güzel bir rüya. İnşallah e, Allah mübarek etsin demek düşer bize. Allah hayırlı etsin demek düşer. E, Baklavanın kendisi de güzel, rüyası da güzel gördüğünüz gibi. İnşallah hayatınız da baklava gibi tatlı, güzel geçsin. Allah'ım hastalıklarımıza şifalar versin. Bekara evlilik demek, hastaya şifa demek, sıkıntısı olana felah demek. Kardeşlerim daha ne diyeyim yani? Güzel bir rüya. Allah hayırlı etsin kardeşlerim. Allah'ım yar ve yardımcınız olsun. Allah'a emanet olun güzel kardeşlerim.